Merhaba arkadaşlar, sizi selamlıyorum. Biz e, Şerif Ağayar'ın Şəkil eserini okumaya devam ediyoruz ve Azerbaycan Türkçesini öğrenmeye elbette. Bu ikinci kısımdır. Bu eseri anlayarak okumak ve aynı zamanda Azerbaycan Türkçesini öğrenmek için şöyle bir prensipe esasen bunu öğretiyorum. Birinci, biz kelimeleri, ifadeleri öğreniyoruz. Ondan sonra metni okuyorum ve siz dinleyip ekranda görebiliyorsunuz. Peki şimdi buradaki zor olabilecek kelimeleri, ifadeleri bir görelim. Bulka. Bu söz çörek anlamına geliyor. Biliyorsunuzdur, Azerbaycan'da çörek dediğinde ekmek anlamına geliyor bu kelime. Ama bulka çörek anlamına geliyor. Vermişel, bu da erişte anlamına gelen bir sözcük. Düyü, pirinç. Sonra peçenye, bisküvi. Satkın. Satkın kelimesi hain anlamına geliyor. Yani satılmış. Satılmış, hainlik eden, ihanet eden birisine. Gülmeli de gülünç anlamına geliyor. Lap, onu geçen derste de gördük. Epey anlamına geliyor. Cavan, cavanlık. Bu kelime genç, gençlik anlamına geliyor. Yəqin ki ya da yəqin. Yəqin galiba anlamına geliyor. Hamı. Evet, bu sözcük hep, hepsi, herkes anlamına geliyor. Özellikle hamıya, herkese ve hamını, herkesi. Evet, yine bir tekrarlamak istiyorum. Gramer derslerinde anlattığım gibi Azerbaycan Türkçesinde saitle biten bir kelimeyi e, ı haline koyduğumuzda y değil n olarak e, söylüyoruz. Örneğin Ali, Ali'yi gördüm değil, elini gördüm diye söylüyoruz. Ya da işte Ankara'nı sevirem, Ankara'yı seviyorum. Burada da hamını, yani herkesi diye geçiyor. Hamını. Biç. Evet, biç kurnaz anlamına geliyor. Biraz da piç sözcüğüyle alakası var elbette. Bicleşmek, kurnazlaşmak anlamına geliyor. Tutaşmak, bu da kavga etmek. Başka fiiller, tariflemek. Tariflemek, övmek anlamına geliyor. Gülle. Evet, Türkçe'de de gülle var ama bu gülle kurşun, küçük bir kurşun anlamına geliyor ve bundan bir fiil var, güllelemek. Güllelemek yani kurşun sıkarak idam etmek, kurşunla idam etmek.
Şimdi birkaç ifadeye bir göz atalım. Özü düşüp gelebilirdi. Özü düşüp gelebilirdi. Özü burada kendisi, düşüp burada inip, kendisi inip gelebilirdi. Yola gitmemek. Bunun bir mecazi anlamı var. İyi geçinmemek anlamında. Biz yola gitmirik. Biz iyi geçinmiyoruz gibi. O benimle yola gitmir. O benimle iyi geçinmiyor. Sonra zehlem gedir. Bu da nefret ediyorum anlamına geliyor. Mesela ondan zehlem gedir. Yani ondan nefret ediyorum. Ya da zehlesi gedir. O nefret ediyor. Yani böyle. Gücü mənə çatardı eyle. Burada bu eyle biraz zor olabilir anlamda. O yüzden onu verdim. Gücü bana yetiyor sadece. Yani yalnızca bana yetiyor. Gücü, gücü mənə çatardı elə. Çatardı. Ha, burada çatardı hem de geçmiş zamanda. Gücü bana yeterdi sadece. Evet. Geden kimi? Geden kimi? Gider gitmez anlamına geliyor. En kimi, an kimi, böyle bir şey var. Yani böyle bir kalıp var Azerbaycan'da. Gelen kimi, yani gelir gelmez. Giden kimi, yani gider gitmez gibi. Düz üç il danışmayıp. Tam üç yıl konuşmamış anlamına geliyor. Özünü lallığa vurup. Özünü lallığa vurup, yani lal sağır anlamına geliyor. Yani sağır gibi davrandı. Sağır gibi davranıp davranarak. Evet. Atama göre pis olardım. Belə olsaydı atama göre pis olardım. Yani babam için üzülürdüm. Pis olmak burada üzülmek, yani kötü olmak aslında ama kötü hissederdim kendimi, yani üzülürdüm. Əynindəki əskər köynəyi. Bu da üstündeki asker gömleği anlamına geliyor. Əynindəki əskər köynəyi. Özü bir yana, şekli de. Bu da kendisi şöyle dursun, resmi de. Böyle bir kalıp da var. Özü bir yana, şekli de, yani böyle bir şey. Bir topa kısa pamazok kimi. Evet, burada işte pamazok sözü tıraş fırçası anlamına geliyor ve tıraş fırçası böyle topa gibi, yığın, yığın gibi oluyor, böyle kalın. O yüzden yani bir yığın kısa tıraş fırçası gibi belki de diyebiliriz.
Öz atasını mənim kimi çox istəyirdi. Geçen derste de açıkladığım gibi istemek burada sevmek gibi kullanılıyor. Yani kendi babasını benim gibi çok seviyordu. Evet, şimdi de bu eserin ikinci kısmını dinleyelim. Bicləşmişdim artıq. Mənə hirslənəndə qaçıb taxtın altında gizlənirdim. Ora nə çubuq işləyirdi, nə də özü düşüb gələ bilirdi. Atam tutaşmağımıza gülürdü. Yola getmirsiz? Ha ha ha. Babam da gülümsünüb saqqalını ovuşdururdu. Özü bir yana, divarın başından asılan cavanlıq şəkli də qəzəblə baxırdı mənə. O şəkildən də zəhləm gedirdi. Atamın dediyinə görə müharibəyə gedəndə çəkdirmişdi. Lap cavan idi. Saçlarını yandan vurmuşdular. Ortasında bir topa qısa pamazok kimi qalmışdı. Əynindəki əskər köynəyi boğazınacan düymələnmişdi. Elə qətiyyətlə baxırdı, deyirdin gedib bütün Almaniyanı dağıdacaq. Həm də gülməli idi. Ondan faşist öldürən olmazdı. Gücü mənə çatardı elə. Cəbhəyə gedən kimi yaralanmış, əsir düşmüşdü. Dediyinə inansaq, Krımda olmuşdu. Evdə gizlincə Almanları tərifləyirdi. Deyirdi, bizi əsir alanda çox yaxşı baxdılar. Süd, bulka verdilər, vermişel, düyü, peçenye, hətta şokolad. Mən inanmırdım ona, atam inanırdı. Atamın dediyinə görə, babam müharibədən, daha doğrusu əsirlikdən gələndən sonra qorxusundan düz üç il danışmayıb. Özünü lallığa vurub. Onu satqın kimi tutub güllələyərlər deyə qorxurmuş. Hamını inandırıb lal olmasına. Heç səsi də çıxmırmış. Ara sakitləşəndə ilk dəfə atamla yavaş-yavaş danışmağa, ona vəziyyəti izah eləməyə başlayıb. Kaş o vaxt əsirlikdə öldürəydilər. Elə sevinərdim ki. Yəni öldürmüş olsaydılar və mən babamı tanımasaydım sevinərdim. Yoxsa atama görə pis olardım. Yəqin o da öz atasını mənim kimi çox istəyirdi.